Unut dediler, adını bile anma dediler. Ama nasıl anlatılır bir kalbin susmayan tarafı? Yıllar geçti, izlerin duruyor. Bir şarkıda, bir sokakta. Adın geçince hala içim ürperiyor. Sen sanki hiç gitmemiş gibi. Unutamadım seni, ne kadar denesem de. Adın hala kalbimin en derin yerinde. Bir bakışınla başladıydı her şey ve şimdi her şey o bakışta kaldı. Beni en iyi sen anlardın. Şimdi kimse dokunamıyor o yanlarıma. Gülüşün kaldı hatıra. Ben seni içimde taşıyorum hala. Belki sen unuttun çoktan ama ben hala seni yaşıyorum sessizce.